Ya memur bey biz manyak mıyız? Niye elektrik verelim mahalleye? Oyuncağın koruması küçücük elektrik ya.
Metin abi gideceğiz karakola, alacağız ifadeni. yirmi beş tane şahit var.
Sen kimin oğluydun ya? İbrahim sen misin lan?
Benim abi, yeni başladım.
Hayırlı olsun, kısmet bizeymiş yani.
Ya.
Abicim ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız Sezai ya? Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişini sikeyim.
Az! Az! Allah! Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyaçımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım, ilaç etkisini gösterdi İbrahim kendine gel.
Lan! O ilacı yuttun mu sen?
Karakola kadar sabret abi.
Karakola kadar sabret abi. Nereye sabredeyim? Bırakın şu çalıların içine yapayım işte.
Arkadan kelepçelemem lazım. Araç dışına çıkartamam.
Arkadan kelepçelersen sen indirirsin, sen sıyırırsın, sen temizlersin, sen giydirirsin. İbrahim bırak, arkadayken nasıl yapayım?
Biraz sabredeceksin abi.
Abi kusura bakmayın.
Ne oldu lan? Memur bey bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan?
Vallahi atladı. Ali abi gözünü seveyim getir şunu karakola yoksa...
Tamam tamam yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarım saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz beni şu yokuşun sonunda bir atın. Lan! Lan! Ben sizi atın derken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim. Yürürüm. Gidin siz. Gittiler ya lan.
Bin arabaya.
Vallahi memur bey bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bu yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin.
As!
Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu?
Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir nevi aktarma yaptım yani.
Konuşma hadi, gir içeri. Vallahi memur bey ben bir şey yapmadım. Aha bu mal yaptı.
Abi şaşırtma bir. Lafın gelişi demiyorum. Bırakacağım şimdi bir.
Bu adam laftan anlamıyor. Yat lan. Yat çabuk yere.
Hey.
Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana.
Al işte bu da mal değneği.
Memur bey, siz öyle silah çekince ben boşta bulundum. Korktum, panik yaptım yani. Polisten korkarım ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı.
Ya vurun şu meymeni siz ya. Sıkın şunun bacağına.
Silah lan! Elini başının üstüne koy. Dirsin. Çömel. Sessizce bekle.
İstersen bir de kemeri gevşeteyim, arkama döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Bana ikisi de uyar.
Tamam ya. Tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömelmese çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede menisküs var. Irsi biliyor musun? Rahmetli dedem namazları böyle sandalyeye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş gurur yapmasın.